Aydınlık olsun istiyorum. Çok fazla da eşya koymayacağım zaten. Behlül de doldurma dedi. Az parça öz parça. Şık olacak. Çok şık. Biraz para harcayacağım ama bu sene başka şımarıklık yapmayacağım. Merak etme.
Ben senin için en iyisini istiyorum. Hayırlısını. Ama hiçbir şey için acele etme. Hayatını etkileyecek kararlarından emin ol önce.
Odam için mi konuşuyoruz?
Genel.
Peki.
İyi geceler.
İyi geceler.
Efendim?
Nihat neredesin?
Kulüpteyim.
İş görüşmen mi var?
Yok, ne oldu?
Merak ettim. Geç geleceğini söylemedin.
Kusura bakma, aramayı unuttum.
Bir şey mi oldu?
Peyker, şimdi konuşmak istemiyorum.
Korkutma beni, ne oldu?
Biraz kendimle kalmak istiyorum, o kadar.
Tamam. Tamam, anladım.
Doruk uyudu mu?
Evet. Ben yemeğe gelirsin diye bekledim ama...
Bekleme, ye sen.
Yine de çok geç kalma, olur mu?
Tamam, kalmam.
Hoş geldiniz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bugün ne kadar çok görüştük. Aa, yoksa babanı mı bekliyorsun sen? Hmm. Buranın havası daha fazla bozulacaksa ben hemen gideyim.
Beyler, beyler lütfen.
Seni?
Beyler lütfen sakin olun, yapmayın.
Behlül Bey. Sakin olur musun? Olmaz Behlül Bey, yapmayın.
Tamam bırakın.
Lütfen.
Tamam, tamam sakin olun.
Bir daha bana bulaşma. Sakın!
Behlül Bey sakin olur musunuz?
Sana hiç güvenmiyorum.
Arkadaşlar lütfen.
Bırak. Eylül. İkili oynuyorsun.
Sakin olun lütfen.
Amcamın gözüne girdin, şimdi de altından halıyı çekiyorsun. Amcama değil, babana çalışıyorsun sen.
Tamam Behlül Bey.
Tamam, sakin olun.
Sakin olun. Tamam.
Sen beni kıskanıyorsun.
Nihat Bey.
Peyker'in kocası ben olduğum için. Holdingde başarılı yükselişim için.
İstediğin kadar sakla kendini. İstediğin maskeyi tak yüzüne. Bir gün gerçek yüzün ortaya çıkacak senin. <laughs> O zaman seni baban da kurtaramayacak.
Tamam, tamam.
Hadi defol!
Serseri.
Ben hazırlardım. Yorma kendini bu saatte.
Yok canım, hazırlıyorum. Kaç gün kalacaksın ona göre kıyafet koyalım.
Bilmiyorum. Bir ya da iki gün. Duruma bağlı.
Daha fazla uzama ihtimali var mı?
Sanmam.
Sen yine yedekli git, ne olur ne olmaz. Bunu da al.
Ben kravatları seçerim. Sen bırak artık.
Tamam.
Bu işin zamanlaması çok kötü oldu. Belki de düşünmek için iyi fırsat. Bilemiyorum. Neyse. Ama konuştuğumuz gibi. Nihal öğrendiğimi bilmesin.
Merak etme.
Bana bırak.
Teşekkür ederim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hazırlandınız mı? Erken gideceksiniz herhalde.
Evet.
Hadi bakalım, güle güle gidin. Hilmi Önal ismini iş dünyasından tamamen silmiş olarak gelin. <laughs> Düşüncesi bile keyif veriyor bana. Ama bu konuda biraz tedirginsiniz galiba. Bütün gece bir durgunluk vardı üzerinizde.
Behlül Nihal'i sevdiğini itiraf etti. Niye şaşırdınız? Bunu ilk dile getiren sizdiniz. Haklı çıktınız işte.
Ee, evet ama ben bunu kendine bile itiraf edemiyor diyordum. Nasıl söyledi bunu size?
Bana değil, Bihter'e söylerken duydum. Seviyorum derken öyle heyecanlıydı ki. Yani bir an inanamadım tabii. Nasıl uzaklaştığımı bilemedim.
Aferin Bihter'e, konuşturmuş demek. Behlül'ün dilini çözmüş. Peki bu durumda ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Bilemiyorum. Hala şaşkınım. İkisiyle de yüz göz olmak istemiyorum şimdilik. Ama Bihter'e de söyledim. En azından Nihal'in duygularının karşılıksız olmadığına sevindim.
Ben onun hayal kırıklığına uğramayacağından emindim.
Size de açılmaları halinde durumu onaylayacakmışsınız gibi geldi bana.
Bir değerlendirme yapamıyorum. Biraz sindirmem lazım bunu.
Anladım. Benimle paylaştığınıza sevindim.
Sabah görüşemeyiz belki. Şimdiden hoşça kalın diyeyim size.
İyi yolculuklar.
İyi geceler.
İyi geceler. Ah be.
Ne yapıyor bu? Neden eşyalarını toplamıyor? Hala buradasın. Si. Şu polisler gelmek yok ha. Bizi
Nihat?
Yatmadın mı?
Seni bekledim. Ne oldu? Ne oldu? Nihat iyi misin? Ne yapıyorsun? Hii! Ne yaptın eline?
Panik yapma, yok bir şey.
Ya ne oldu söyle.
Behlül'le kapıştık.
Behlül'le mi? Neden?
Babam yüzünden.
Dur, dur. Şöyle bastır, hay Allah ya. Dövüştünüz mü?
Rezil olduk bütün kulübede. Tamam bırak, tutuyorum işte. Aylar önce annem ayrılmaya karar verdiğinde ben girdim araya. Ben barıştırdım onları. Keşke bıraksaydım, annem o zaman terk etseydi babamı. Benim yüzümden gururu daha çok kırıldı şimdi. Babamla konuştum o zaman, bir şey yok dedi bana. Annemi incitecek bir şey yapmadığını söyledi. İnandım aptal gibi. Güvendim ona. Deli gibi pişmanım şimdi.
Ya ne oldu? Şunu doğru dürüst anlat.
Anneme ihanet ediyor. Hem de kimle? Elif'le aldatıyor.
Hala mı?
Ne demek hala mı?
O zaman biliyor muydun Elif'i?
Annen de biliyordu. Ama tam emin değildi galiba. Bittiğini düşündü belki de ondan affetti. Ama hala sürdüğüne inanmıyorum. Nefret ediyorum bu vıcık vıcık ilişkilerden. Behlül de mi öğrenmiş? Bu yüzden mi dövüştünüz?
Onun Behlüllüğü yüzünden.
İyi oldu iyi. Saklambaç oyunu bitti. Kimseye rol kesmek zorunda da değilim artık. Rahatladım. Sen de hiç huzursuz olma. Kimseden çekinecek bir şeyin yok. E asma suratını. Her şey kendiliğinden lehimize gelişiyor işte.
Ama çok çabuk oluyor her şey. Ben bu kadarına hazır değilmişim, anladım.
Bırak sızlanmayı. Benimle ortalıkta el ele dolaşmaya hazırla kendini.
Ben ara bozan olmak istemiyorum. Yuva yıkan kadın olmak istemiyorum.
Yuva falan değildi ki bizimki. Aynı evi paylaşıyorduk. Hiç yakın olamadık birbirimize, hiç. Aramızda görünmeyen bir duvar vardı hep. Aynur Hanım'ın ördüğü, üzerine babasının gölgesinin düştüğü bir duvar. Onların istediği kadar zengin değildim. Küçümsediler beni. Aynur onlara inat evlendi. Sonra da gururundan geri dönemedi. Ama o da hep küçümsedi. Mesafeli, soğuk bir kadın vardı her zaman yanımda. Kendimi ispat etmek için tırnaklarımı öyle bir geçirdim ki işime. Babasının esamesi okunmuyor. Ama ben Hilmi Önal oldum. Ama yine de ne oğlunun ne Aynur'un gözünde küçümsenmekten kurtulamadım. Melih Bey takımına feda ettiler beni.
Hep birlikte toplandık. Kızımız kamera almış bize. Bugün hoş bir ana olsun istiyoruz.
Ben biliyordum bunun böyle olacağını.
Konuşsana şuraya Beşir.
O utanır şimdi, konuşamaz.
Ya ben en iyisi bir şarkı söyleyeyim.
Aa.
Söyle ula söyle. Alkış tutacağım sana.
Hayır Rıza Kaptan.